Selamlar. Ben Dijital Ayıcık kanalından Kerem. Bu videoda e, Just Cause üçü inceleyeceğim. Biliyorsunuz bu geçen videomda oyunu bitirdik. Mükemmel bir oyundu muydu, değil miydi? Şimdi öğreneceğiz. Aa şimdi senaryoya geçelim diyeceğim ama bu oyunun senaryosu var mı yok mu belli değil. Hadi başlayalım senaryodan. <clears throat> Hem yakışıklı hem de patlayıcılı ana karakterimiz Rico, ana yurdu olan yani memleketi Medici'ye gider. Medici nasıl bir yer diye sorarsanız güzel bir Akdeniz adası. Tatilciler falan filan ama ne yazık ki yok. Yani keşke olsaydı diyeceksiniz. Çünkü orada bir tane adam çıkmış. Yani ben diktatörüm demiş. Ben normal bir insan değilim demiş. Ben ölmem demiş. Ve kendini diktatör ilan etmiş. Diktatör ne diye sorarsanız da o yerin sahibi oluyor. Yani bir tür hmm, nasıl anlatacağım şimdi yapamadım. Neyse, bu adamın adı da General Sebastian de Rafaello. E, durun aslında adam adı soyadı yani adamın soyadı e, Ravello. Fakat ben şaka olsun diye bahsederken Raffaello diyeceğim. Neyse, ana karakterimiz Rico boş vakitlerinde diktatör imha ettiği için Medici'yi kurtarmaya gider. Nasıl olsa en büyük hobisi ve işi. Orada tanışacağım Dima, Alessia, Annika ve Theo adlı kişiler ve zaten çocukluğundan beri tanıdığı ve en iyi arkadaşı olan Mario'yla diktatörü yani The Raffaello'yu çok güzel şeyler yapacaklar diyebiliriz. Şu yarısı spoiler'e girer. Peki bahsedecek misin diye sorarsan hayır. Yani zaten yani küçük bir Hollywood filmi gibi düşünürsünüz bunu. Sonunda ne olacağını anlarsınız. Oyunun senaryosu çok kısa yani gerçekten zorlasanız şöyle bir on on beş saatte bitirir adam yani otursa bir oturuşta bitirilebilir yani. Tabi bir oturuş on on beş saatse evet. <laughs> Neyse. Oyunun s- hakikaten Slime Rancher incelemesinden bile daha kısa sürdü herhalde. En azından onun bir lore'u falan filan vardı. Bu üçüncü oyun olmasına rağmen ha bu ikinci ve ikinci ve birinci oyun da böyle. Yani Medici değil de e, Dubici'ye gidiyorlardı ne bileyim. Başka bir yere gidip oradaki diktatörü imha ediyor.
Anladınız mı? Tüm senaryo böyle. Oynamadım ama biliyorum. Neyse. Oyunun skorlarına bakarsak bilgisayarda yetmiş dört, PlayStation üç dörtte yetmiş üç, Xbox One'da da yetmiş bir. Keşke yetmiş iki alsaydı da yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki olsaydı. Ama yetmiş bir ne yapalım. Ama skorlar biraz bana düşük geldi. Genelde diğer oyunlar yüz falan filan olurken doksanlarda olurken biraz bu düşük. Yani bilgisayarda yetmiş dört alması, PlayStation'da yetmiş üç alması, Xbox One'da da yetmiş bir alması biraz düşük. Neyse. Artık oynanışa geçebiliriz diye düşünüyorum. Değil mi? Yani. Hakikaten hiçbir şey yok neredeyse oyunda. Neyse. Hadi oynanışa geçelim. Önce oynanışın ne kadar mükemmel olduğunu söyleyeyim de. Yani gerçekten oynanış çok mükemmel ya. Yani oyunda öylesine gezmek bile eğlenceli. Mesela bu oyunda bazen size dünyanın bir ucundan bir ucuna gitmenizi istiyor fakat adam sıkılmadan gidiyor. Niye? Çünkü çok eğlenceli. Şimdi bu oyunda uçabiliyoruz. Araçlarla evet, fakat iki yol daha var. Paraşütle uçabiliriz. Paraşüt sayesinde dağlara, tepelere ve her yere tırmanılabilir. Su hariç. Suya nasıl tırmansın ki? Ve wingsuit'te e, uzun yollar için birebirdir. Ayrıca fırlatma kancası ile birleştirildiğinde manyak bir şey oluyorlar. İkisi de. Bu oyunda araçlar var dediğim gibi. Araçlar nedir diye soruyorsanız yani araba tarzı şeyler. Yani otomobiller, ondan sonra arabalar falan. Şimdi arabalar, nasıl araçlar üç ayrılıyor. Deniz araçları, hava araçları ve kara araçları. Deniz araçlarına bakarsak savaş gemileri, botlar, yelkenler, jet ski. Bu tarz şeyler yani. Şimdi hepsini aklıma gelmiyor. Kara araçlarına bakarsak da arabalar, tanklar, motorlar, yani kamyonlar, canavar kamyonlar. Canavar kamyonu e, gördük mü bilmiyorum ama ben kayıt dışında gördüm. Dev gibi bir şey. Canavar kamyonu değil, böyle dev gibi büyük arabası resmen. Neyse, hava araçlarına bakarsak da havada o kadar çok şey yok. Uçak ve helikopter var. Şimdi araba sürmekte, uçak sürmekte falan filan çok kolaylar. Yani normalde falan filan güzeldir. Fakat deniz araçları çok yavaş. Yani bunların nitrolarını almak lazım. Nitroları da challenge'lar yaparak alıyorsunuz. Şimdi ondan birazdan bahsedeceğiz. Bu oyundaki gear mod ağacını.
Ve hava araçlarının güzel de ben bu oyunda bir türlü uçak kaldıramadım. Uçak kaldırmadım benim için tek yolum bir uçurum. Uçurumdan aşağı e, helikopter, helikopter demişim, uçakla aşağı iniyorum. Helikopter hop diye kalkıyorum. Fakat bu oyunda normal böyle kaldırmamam gerekiyor. Şimdi bu oyunda normalde gaza basmak için R iki tuşuna basarız. Ama uçak kaldırmadan önce, yani yerdeyken diğer tuş olan L ikiye de basarak uçak resmen uçuyor. Çok hızlı oluyor. Bu şekilde rahat, çok rahat kaldırılabiliyor. Fakat ben de bu tuşa aynı anda bastığınızda aynı zamanda L iki tuşu da geri gitme tuşu. Şimdi bende R iki tuşu biraz bozuk. Neden diye soruyorsanız çok fazla uçmayı çok seviyor diyebiliriz. Çok fazla uçuyor. Yani birçoğu benim hatam. Ve e, R iki çalışamadığı için tam atıyorum ona bir basıyor. Fakat L iki çok iyi çalıştığı için de o on basıyor. Bu yüzden uçak ileri gitmek yerine geri gidiyor. Yani bu yüzden çok kötü bir hız gösteriyor. Bu yüzden uçurumdan kaldırabiliyorum. Başka kaldırmanın hiçbir yolu yok benim için. Ha normalde peki nasıl diye sorarsanız abimin e, oyun, oyun koluyla bakıştığımda abim oynarken çok güzel kaldırıyor. Tabi bu araçları istediğimiz zaman yanımıza çağırabiliriz. Savaşlarda, savaştayken, motor sürerken, sonra uçarken, istediğiniz her vakit yüzerken de. Tabi deniz aracını karaya çağırmayın. Hatta iki tane bir uçak ve bir tane helikopter aynı zamanda suya indirilebiliyor. İki tane araba var. Ha bazı deniz, daha bazı kara araçları da denizde ilerleyebiliyor da. Neyse. Tabi yanımıza silahlar da çağırabiliyoruz. Şimdi bu şeyin adı Rebel Drop. Rebel Drop sistemi şöyle işliyor. Bu oyunda bizim beacon'lar var. Beacon'ları e, guard adı verilen yerleri özgürleştirince aynı zamanda encounter'da yaparak, encounter ne diye soruyorsanız etrafta gezinirken Rico bana yardım et diye bir adam çağırıyor. Ya da kadın, artık kim yardım istiyorsa. Diyor ki yok benim arabamı şuraya götür. Yok benim helikopteri şuraya götür. Yok benim benzinim bitti. Gel benzin al falan. Bu küçük şeyler. Ya da limuzini al. Bir adamı götür. O adamı limuzine bindir. Adamı öldür. Böyle küçük görevler. Beacon ve Flare'ın ve otoban fullüyor. Şimdi bunlar toplam bir tane taşıyabiliyoruz. Fakat sonra aldığınız geri modlar sayesinde daha da artıyor. Geri modları birazdan söyleyeceğim. Bekleyin. Bu araçları da, yani bahsettiğim araçları Bunu çağırabildiğimizi zaten söyledim. Fakat bunların hepsi direkt açık değil. Bunların çağırabilmek için öncelikle şeyler yapmak lazım silahlar içinde. Bunları açmak için yani araçların çoğunu, yani kara araçların çoğunu şey yaparak kazanıyorsunuz. Neydi onun adı? Aa, unuttum adını. Böyle atıyorum geziniyorsunuz arabanızla ya da record nereye ilerliyorsanız içinizden şarkı mırıldanıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz mükemmel bir araba. Peki mükemmel arabayı da şimdi bu oyunda bir yerlere özgürleştirebiliyoruz. Söylemeyi unutmuşum onu. Bu özgürleşince o yerleri de askeri üsleri özgürleştirebiliyoruz. Guarda'da verilen küçük karakol tarzı şeyleri özgürleştirebiliyoruz ve kasabalar. Kasabaların şöyle bir özelliği var. Kasabaların bazılarına garaj daha var. O gördüğünüz wow dediğiniz gemileri, wow dediğiniz motorları, yani kısaca kara ve deniz araçlarını oraya götürüp ta, e, otomatikman kendi şeyinize katabiliyorsunuz. Fakat bazıları katılmıyor. Mesela askeri araçlar katılamıyor. Peki hava araçları yani hiçbir garaj o kadar uçak indirecek kadar ya da helikopter indirecek kadar şey değil. Zaten çoğu helikopter şey kazanılıyor. Ee, şey yaparak. İyi adı ya. Hmm. Görev ve görevler yaparak askeri üsler falan filan özgürleştirerek yapılıyor. Oyundaki challenge'ları yaparak e, gear mod modları kazanırsınız. Modlar, gear'lar sayesinde de bir gear modu açarak ya da açmayarak size kalmış bir şey. Farklı kombinasyonlar yapılabilir. Mesela yani olabiliyor böyle şeyler. Şimdi bir şey diyemedim. Silahlar da üçe ayrılıyor. Yani silah derken şey silahları, eline tuttuğunuz silahlar. De aslında dördüncü silah var. Dördüncü silah G altmış dört, o bir patlayıcı. Nasıl bir patlayıcı diye sorarsanız e, C dört tarzı bir şey diyebiliriz. Abi yanımızda E bombaları var. E bombaları atıyorsunuz. Gerekli G modlarla attığınız yere bam diye patlayabiliyor. Ya da isterseniz kapatabilirsiniz de. İsterseniz gerekli geri modlarla onu güdümlü bir bombayla çevirebilirsiniz. Bir atıyorsunuz, en yakın adama hop diye uçup kendisi yanına patlıyor falan filan. Silahlar ikiye ayrılıyor. Birincisi two-handed. Two-handed iki el tutulan silahlar. Bunlar ne diye sorarsanız taramalı tüfekler, e, saldırı tüfekleri, av tüfekleri ve pompalılar. İkincisi, ikincisi dual wield. Dual wield tabancalar. Yani başka bir şey yok o sınıfta. Ve special. Üçüncü şey special. Special anlayacağınız üzere özel bir silahlar. Bunlar ne diye sorarsanız e, görevlerle, bazı görevler yaparak falan filan kazandığınız silahlar. Bu silahların olayı şu.
Yani ben niye olay, bunun olayı yok. Yanlış söyledim. Keskin nişancı tüfekleri ve bazukadan oluşuyor çoğunluğu. Yani bomba atar falan filan da var da çoğunluğu bu ikisi. Neyse. Artık oyunun kötü bir kısmına geleceğim. Görevlerde niye sürekli aynı şeyi yapıyoruz? Yani tüm görevler sanki aynı şeymiş gibi geliyor bana ya. Yani atıyorum bir görevde Mario'yu koru diyor. Bir sonraki görev Annika'yı koru. Bir sonraki görev ne? Theo'yu koru. Ya bu ne ya? Ben korumaya mı geldim buraya? Ben diktatörü yok etmeye geldim. Diyor adam yani. Yani oyunun mekanikleri güzel olmasa gerçekten bakır verip geçerdim ya. Yani niye böyle bir şey yapmışlar anlamadım. Bu arada şimdi e, bu yazı yazmayı unutmuşum bu şeyi. Şimdi aklıma geldi. E, şimdi bu oyunda grappling fırlatma kancamız var. Fırlatma kancamızla birleştiğini zaten söylemiştim. Bunu L bir tuşuyla bir attığınız zaman hop diye oraya gidiyorsunuz. Bir adama attığınız zaman da adama direkt uçan tekme atıyorsunuz. Benim hep tüm videolarımda vardır herhalde. Uçan tekme, uçan tekme, daha fazla uçan tekme, uçamayan tekme diye yaparım hep. Bazen çünkü bozuluyor. Uçan tekme atamıyorum. Neyse. E yani bir de bu L bir basını tuşuna basılı tutarak tether adı verilen şeyler atıyoruz. Tether oraya attığınızda atıyorum adama atıyorsunuz, arabaya atıyorsunuz. Sonra L iki tuşuna basıyorsunuz. Hop adam arabaya çarpıyor. Yani yakınlaştırıyor birbirini. Bir ip atıyor. Sonra hop diye birbirini yakınlaştırmaya yarıyor. Ne kadar çok işe yarıyor diye sorarsanız çok işe yarıyor. Yani bir sonraki saklamışım videolarımı izlerseniz zaten çok işe yarayacağını söyleyebilirim. Yani şu an pek bir anlatamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Aşırı güçlüler. Ve bu oyunun son boss'u ile ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Bu oyunda zaten tek boss savaşı var. O da son boss. Bu yüzden e, ekranda yazılı zamana atlamanızı öneririm. Yani ama yok. İzlemek isteyen varsa izlesin yani. Benim için fark etmez. Zaten bu videoyu izleyenlerin çoğu son bölümü izlemiştir herhalde. Son bölümü izleyen varsa zaten bu bölümü izlemesine çok bir gerek yok ama izlerse mutlu olurum. Neyse. Ee, son saniyeler üç, iki, bir. Şimdi bu oyunun son boss'undan bahsedeceğim zamana geldik. Bu oyunun son boss'u mükemmel desem, çok mükemmel desem, olağanüstü desem yanlış olur. Tek kelimeyle anlatmak gerekirse güzel. İki kelimeyle anlatmak gerekirse güzel değil. Üç kelimeyle anlatmak gerekirse güzel değil, berbat. Hatta rezalet. Niye diye sorarsanız. Şimdi bu oyunda bir tane görev tamamladıktan sonra size Thunderbird adı verilen bir silah geliyor.
Bu Thunderbird silah sayesinde bir E M P. E M P ne diye soruyorsanız da sıktığınız zaman otomatikman o elektronik cihazı yok etmek üzere olan bir şey atıyor. Elektrik. Bunu attığınız zaman e, karşıdaki adam da zaten helikoptere binmiş bir adam. Helikopterler elektronik cihazlara giriyor. E, tek atıyorsunuz bu, bu yüzden. Adam tek yedi gerçekten ya. Şimdi ben bu boss'a ne diyeyim? Başka silah kullanayım diyorum. Mesela e, abim başka bir silah kullandı. Bir tek o oynadı diye bir, bir, söylüyorum. Pek gördüğüm başka. O da mesela başka bir bozuk kullandı. Adamı ya yeter ya dedi. Çıktı onunla sıktı. Ve tek yedi. Yani diğer silahlarla daha bir daha da bir e, sıkıcı oluyor. Yok onun kalkanı inmesini bekleyeceksin, sıkacaksın, kaçacaksın falan filan. Ya aman da yok Thunderbird'de. Bir sıkıyorsunuz adamın kalkanı kırılıyor. Daha açamıyor. Bir iki, bir iki sıkışa. Sonra adamla ister sık ister sıkma. Adamla artık senin zevkine kalmış bir şey bu. Artık adamla oyun mu oynamak istiyorsun? Ne yaparsan yap. İstersen adama gidip grappling hook'la gidip paraşüt açarak havaya uçarak ne haber Dravello diye bağır, Raffaello diye bağırabilirsiniz de. Tamamen sizin ihtiyacınıza kalmış bir şey. Ama ben direkt tek attım. <laughs> Kalkanı kırdıktan sonra. Abi birkaç kez ıskaldım mı ıskamadım bilmiyorum. Çünkü Thunderbird çıktığı anda böyle bir adam gibi mermi gitme efekti yok. Neyse. Artık spoiler kısımdan çıktık. Neyse hadi artık e, tekniksel konulara geçelim. Tekniksel konulara bakarsak, niye aynı şeyi iki kez söylüyorsam. E, burada biraz bir kötü yanlarını söylemek zorunda kalacağım. Çünkü bu oyunda iki bin on beş yılına çekmesine rağmen, yani altı yıllık bu oyun iki bin yirmi birde sayarsak, yani iki bin on beşe çıkmasına vererek diyorum ki bu oyun çok kasıyor. Yani bazen yani çok kasmasından çok bazı şöyle şeyler de var. Mesela ölüyorum ben bir kere. Öldüm. Bazen havada başlıyorum. Böyle havadan yüz kilometreden resmen düşüyor Rico. Ana karakterimiz Rico zaten biliyorsunuz. Yani böyle bir saçmalıkları var. Ama gerçekten çok kasıyor. Yani özellikle bu oyunun işleyişinde şöyle bir şey de var. Belli bir şey görevleri yaptıktan sonra o bölge, bölge savaşı oluyor. Bölge savaşlarında kazanırsınız ve bölge özgürleşiyor. Kaybedersek ne olur diye sorarsanız büyük ihtimalle mission, yani görev e, başarısız olur ve yeniden başlamak ya da görevden çıkmak zorunda kalırsınız. Ve tahminen böyle, çünkü yani hiçbir zaman kaybetmedim. O kadar kolaylar ki.
Ama bu oyunda ölmek dışında hiçbir şey, hatta ölmek de kolay. Yani ölmek o kadar zor değil. Yani Just Cause dörtte mesela ölmek neredeyse imkansız. Çok zor. Bir özel bir çaba göstermeniz lazımmış. Mış diyorum çünkü oynamadım. Yani oyunun şeyi biraz kasıyor. Hatta bir keresinde böyle ilk oyunu açışımda daha kayıt dışındayım. Amacım bu oyun çekilir mi diye test etmek. Böyle normal oyunun e, ana menüsünde Rico yavaş yavaş yaklaşıyor. Square Enix'in teması şeyi var. Havluda o yazıyor. Onu Rico alıp önüne atıyor ve ondan sonra o oyunun şeyi tam daha stüdyosu gözüküyor. Oyun uzaklaşıyor ve artık şeye çıkıyor. Ana menüye ulaşıyorsunuz o, o şekilde. Bende ise bap diye dondu. Daha havluya Rico elini uzatınca. Dedim daha uzatmadı pardon. Uzatmadan önce durdum öyle. Bir dakika ya, bu havlu değil mi? Ne bu normalde niye böyle ki yani dalgalı dalgalı niye böyle dedim. Sonra rank diye Just Cause'un şeyi çıktı. Bu ne ya dedim, yani bu dondu mu dedim. Sonra oyunu bir daha açmak zorunda kaldım. New Game seçeneği var mı diye. Yoksa ayvayı yemiştim çünkü. Orada o animasyonu izleyince ham dedim. Yani gerçekten çok kasıyordu. Ha, silah kullanırken de bir zorluk vardı ama o R ikinin bozukluğuna. Neyse. Bu oyun artık yani Just Cause üç adlı oyunun madalyasını vermeyelim. Şimdi grafikler zaten fena değil. Onu söylemeyi unuttum. Grafikler oyunu toparlıyor. Güzel. Oynanış mükemmel. Senaryonun kötü olması benim için bir sorun değil. Hatta senaryo ne o kadar ne kadar yani e, ne kadar az çevirmem gerekirse o kadar iyi. Yani gerekirse senaryo bile olmasın daha iyi benim için. Bu yüzden ondan puan çok bir şey kırmıyorum. Yani artık bu oyunun madalyasını açıklayalım. Just Cause üç adlı oyunun madalyası al yok yok altın olmasın ya. Altın bu oyun için biraz şey ya, değil mi? Çok kısıyor. Sonra yani yani evet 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 evet. Şimdi bakır da kötüdür. O yüzden biz en iyisi bir Just Cause üçe yani Just Cause üçe biz bir gümüş verelim. Evet, gümüş.